kendisini burada yerel yönetim adına toplandık. Ben öncelikle hepinizin buraya gelip bizleri yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyorum. Bir tarifi hatırlatmak istiyorum. 1923'te Cumhuriyetimizin, Türkiye Cumhuriyetimizin kurulduğu bir dönemde Ümmeli liderimiz Haydar Aliyev dünyaya göz atır. Bir işçi ailesinde. Demek ki o zaman Atatürk'ümüz bu cumhuriyeti kurarken yeni bir Türk lideri dünyaya gelmiş olur. Ve inşallah bundan da sonra tarihimiz gösterecek ki yeni liderlerimiz olacaktı ve Türk dünyasını daha da göylere kaldıracak, daha da inşaf elettirecek. Bu coğrafyada, hatta dünyada bizim İnkişafımızı istəməyən çox güclər var. Dünyala, dünyada dünyada çeşli dövlətlər var ki, nəyinçi inkişafımızı, hətta dalmamızı istəyən. Təəssüf ki, qonşu Suriya kimi, ırğd kimi olmamızı sevə-sevər istəyənlər var. Amma bizim Atatürk kimi, Heydər Əliyev kimi liderlərimiz olduqca o bizim başımıza gəlməyəcəkdir. Ona görə də bu əlatələb bizim hər iki dövlətin dost, kardeş, benzer olmayan dostluğa, kardeşliğe sahip olan bu iki devletin ve tek milletin yar ve yardımcısı olsun. Bizim devlet başçılarımızı daimi, kuvvetli, güdretli sözleri ölçün etsin ki milletimiz rahat yaşasın. Tekrar her birinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Millet, iki devletin insanları olarak şunu çok iyi bilmekteyiz ki. Bizlerin kalbi Azerbaycan'da, Azerbaycanlı kardeşlerimizin kalbi ise bizlerle birlikte atmaktadır. Bugün Haydar Aliyev'in 94. doğum gününü e, burada birlikte kutlamaktayız. Haydar Aliyev Azerbaycan'da nasıl sevilmekte, sayılmaktaysa bilmesini isteriz ki biz de aynı şekilde sevmekte ve saymaktayız. Azerbaycan ve Türkiye inşallah işbirliği halinde dünyanın e, parlayan yıldızları olacaklardır